Adana'da özel fırınlar yüz elli gram ekmeğin fiyatını kırk kuruşa yükseltti. Bunun üzerine belediyenin çıkardığı iki yüz gramlık ekmeği yirmi kuruşa satan belediye büfelerine halk hücum etti. Özellikle dar gelirli aileler halk ekmeği çıkartan belediye fırınlarına akın ediyor. Durum böyle olunca valilik devreye girdi, özel fırınlar ekmeğin fiyatını kırk kuruştan otuz kuruşa indirdi. Buna rağmen halk talep etmedi. Dar gelirli aileler gramı daha yüksek, fiyatı düşük olan halk ekmeği alabilmek için geceyi kuyrukta geçiriyor. Belediye fırınlarının önü geceden doluyor. Eğer sıra gelmezse sabaha ekmek kalmıyor.
Niye bu saatte geliyorsun?
Ekmek kavuşmuyor. Ekmek kavuşmuyor.
Saat dörtte gelin de kuyruğu seyredin.
Bu dönem meclis lokantalarında yedi yüz on dokuz bin dört yüz otuz altı yemek servisi yapıldı. Günlük olarak mecliste yemek yiyen kişi sayısı üç bin yedi yüz kırk yediyi buldu. A K P ile gurur duyun. Onlar yaşıyor, yemek beğenmiyor, siz gece bir ekmek için sıraya giriyorsunuz.
Alıp da meclisin yemeğinden yerler dışarıda vatandaşı hiç düşünmezler.